Bu iğne onu sakinleştirip uyutacaktır. Merak etmeyin.
Çok teşekkür ederiz doktor bey.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Suna. Hadi kalk kızım. Odana götürelim seni. Biraz uyursun.
Gel kuzum hadi. Biraz gayret et. Gel.
Şamil. Şamil'den haber gelirse bana söyleyin.
Ay söylemez miyiz bebeğim? Tabii söyleriz.
Tamam.
Anne, ben biraz dışarı çıkıyorum. Suna size emanet.
Leyla ablacığım nereye?
Meltem nereye gidecek Allah aşkına? Ha? Hastaneye elbet, Cezayir'in yanına. Leyla, Kurban Bey'e söyle. Geçmiş olsun diyoruz hepimiz. Hadi kızım hadi.
Yani işte çocuk silahını temizlerken kendini vurmuş.
Tüfek de kendini vurmuş. Heh Cezayir. Arada bir hikaye değiştirin de yeni bir şeyler olsun.
Müdürüm, daha heyecanlı bir hikaye istiyorsanız kurban, çocuğun babası içeride. Gidin ona sorun, onun ifadesini alın. Benim bir yere yetişmem gerekiyor diyorum.
Efendim?
Müdürüm ne yaptınız?
Cezayir Türk karşımda. Çocuk tüfekle oynarken kendini vurmuş. Gitmesi gerekiyormuş. Acil önemli işleri varmış.
Peki ne yapacaksınız?
Aldım ifadesini. Bırakıyorum şimdi.
Tamam.
Delisin biliyorsun değil mi?
Aşığım.
Yavaş Temur, yavaş.
Vay arkadaş. Şimdi ben yine babam oluyorum yani.
Aman yavaş.
Dumrul. Ne oluyor Firuze? Kim bu adamlar? Ne olduğunu anlatacak mısınız?
Şimdi hiç sırası değil Zeliha Hanım.
Ne demek sırası değil ya? Ne oluyor Temur?
Hala lütfen sakin olur musun? Ben içeride anlatacağım sana olan biteni. Şu Dumrul'u bir içeri sokalım. Hala hadi hadi.
Sonra Zeliha, sonra.
Necip, Birkan, Demir. Benden talimat gelene kadar evin içinden asla bir yere ayrılmayacaksınız. Firuze ile Mercan aynı odada kalacaklar. Hemen yanı başındaki odada da Zeliha Hanım'la Elmas Hanım kalacaklar. Tabii düşmandan önce birbirlerini öldürmezlerse. Siz o koridorun başından hiçbir yere ayrılmayacaksınız. Ethem'i aradınız mı? Hastaneye gidip temizlik falan yapmış mı?
Yapmış reis, konuştum ben. Hem cesetleri toplamışlar Canberk'le birlikte, hem de son 5 saatin bütün kamera kayıtlarını silmişler.
Hadi. Demir, en kritik noktalarda adamların olacak. Hiç boşluk istemiyorum. En zayıf noktamız nehrin karşı tarafı. Orada sürekli devreye atılacak. Bu arada çatıda 4 tane sniper istiyorum. 8 saatten 3 var diye. Anlaşıldı mı? Boşluk yok.
Anlaşıldı reis.
Toplanın.
Herkes buraya. Toparlanın.
Özür dilerim. Sana böyle bir gece yaşattığım için özür dilerim.
Özür dileyecek bir şey yok sevgilim. Ben seni gözümü bile kırpmadan canımı verecek kadar seviyorum. Başıma silah dayamışlar. Bundan mı korkacağım?
Delisin biliyorsun değil mi?
Aşığım. Seninle birlikte ölmekten korkuyorum.
Mercan'ı görmek istiyorum.
Teşekkür ederiz canım.
Afiyet olsun Elmas Hanım.
Siz ne demek istiyorsunuz? Açık konuşun bana.
Biz Zeliha ile birbirimizden ayrı aynı şeyi düşündük. Senin bu ilişkide bir B planın olması lazım.
Ne gibi anneciğim?
Buradan, bu ortamdan kurtulmak gibi. Kızını kurtarmak gibi. Temursuz bir hayat gibi.
Demek kaçıp kurtulmak. Öyle mi? Kendimi ve kızımı alıp bu ortamdan uzaklaştırmak. Öyle mi? Ve bunu sen söylüyorsun. 28 yıl önce bir savaşın ortasından kızını kaçırdığı için sen 28 yıldır kin duydun benim anneme. Üstelik bu hikayede babam ölmüştü. Şimdi sen annemle bir olmuş bir evladı babasından uzaklaştırmayı öğütlüyorsun. Öyle mi? Şimdi siz beni bir dinleyin. Çok duydunuz biliyorum ama ben bu adamı çok seviyorum. Hem de bir saniye bile düşünmeden canımı verebilecek kadar seviyorum. Ve biliyorum o da bunun aynısını yapar. Yapmasa bile hiç önemli değil. Ben onu yine de çok seviyorum. Çünkü aşk böyle bir şey. Eğer o da yaparsa o zaman yaparım diye bir mekanizması yok. Ben üzülmüyor muyum? Benim canım yanmıyor mu zannediyorsunuz siz? Ben soru sormadan bunların hepsini kabullendiğimi mi zannediyorsunuz? Yok öyle değil. Temur'u o kadar çok seviyorum. Ona o kadar çok aşığım ki kendi içimde yaşadığım bu kavgalara rağmen gidemiyorum. Kişiliğimden taviz verme pahasına gidemiyorum. Çünkü inanıyorum. Ya inanıyorum ki Temur'la biz bu durumu önünde sonunda düzelteceğiz. Mücadele etmeden savaş kazanamıyorsun. Ve ben savaşmaya çoktan karar verdim. Sonuna kadar da mücadele edeceğim. Siz ikiniz bu savaşta ister benim yanımda olursunuz, isterseniz de dilediğiniz yere gidersiniz.
Tatlım, hadi say bakalım kim bunlar?
Annem, babam, ben, anneannem, sen.
Sen beni de mi kattın aileye?
Evet.
Tansiyonunuzu ölçme vakti.
Anne, sen neden eskisi kadar çok gülmüyorsun? Bazen de ağlıyorsun.
Ah benim prensesim. Yok, yok ben ağlamıyorum. Sana mı öyle geldi acaba? Hatta çokça gülüyorum. Sana hiç denk gelmedi. Gel biz seninle bir anne kız dertleşelim mi Mercan? Ha?
Tamam.
Gel bakayım yanıma. Gel bir tane. Bazen her şeyi planlayıp güzel devam etmesi için elimizden geleni yaparız ama hayat bize başka sürprizler getirir, bize başka yolculuklar yaptırır. Mesela Luna Park'a gidecekken ateşlenip o gün evde kalmak zorunda olduğun gün gibi. Bazen bu yolculuklar çok zor, bazen de çok sıkıcı olabilir. Ve hatta bu yolculuğu yapmak istemiyorum diyebilirsin. Ama işte aslında bu yolculukları yaparak büyürüz prensesim. Hani sen bir an önce büyümek istiyorsun ya. Büyümek çok güzel bir şey. Ama büyümek cesaret, büyümek güç, büyümek sorumluluk gerektirir. Annemin üzüldüğünü gördüğümde bir an önce büyüyüp onunla arkadaş olmayı, ona yardım etmeyi isterdim. Ama senin öyle bir an önce büyümene falan gerek yok prensesim. Çünkü ben her zaman senin aynı yaştaki arkadaşın olarak kalacağım. Dürüst, hiçbir şey gizlemeyen, hiçbir şeyini saklamayan, her zaman yanında olacak arkadaşın. Ve beraber büyüyeceğiz benim güzel kızım.
Bu dediklerini unutmayacağım anne.
Tamam anneciğim.
Şimdi odamda Melike ablamla oyun oynayabilir miyim?
Tabii ki oynayabilirsin anneciğim.
Yaşasın.
Beni dinlediğinizi biliyorum. Şimdi bu konuşmanın içimdeki gerçeğini dinlemek ister misiniz? Sevgili büyüklerim.
Aslında bu aralar bayağı bir üzgünüm. Ve evet hiç gülmüyorum Mercan'ım. Biliyor musun? Ben senin yaşındayken annem bana bir mutluluk oyunu oynatırdı. Hiç inanmadım. Ama annem üzülmesin diye hep inanmış gibi yaptım. Çünkü annem aslında babamı hiç sevmediğini ve babamın onu hiç mutlu edemediğini bana belli etmemek için beni hep saçma ve sahte bir mutluluk oyunuyla büyüttü. Onu hep yalnızken ağlarken görürdüm. Ve bilirdim ki biz hep bir aile olarak kalalım diye bu oyunu oynamaya karar vermişti. Bir gün bütün cesaretimi toplayıp babamı niye sevmiyorsun anne diye sordum. Çok şaşırdı. Ve yine ağlamasını görmeyeyim diye gözyaşlarını silerek büyüyünce hatırlar mısın bilmem ama kızım, başkasına aşıkken sakın başka biriyle evlenme dedi. Bize gelince benim güzel prensesim. Bilmem bu anı hatırlar mısın ama ben sana böyle bir oyun oynatmayacağım. Çünkü ben senin babana çok aşık olup evlendim. Ve bazen eğer beni ağlarken görürsen bu babanı, seni, bizi çok sevdiğimiz içindir. Sana söz veriyorum. Anne bundan sonra hep gülecek.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.